Merhaba sevgili izleyiciler, İstanbul Başakşehir'deyiz. Neden mi? Bir kahvenin kırk yıl hatırı var dediler ve biz de yüzde yüz yerli Türk markası Kahveci Ayhan'ı ziyaret ettik. Gördüğünüz gibi kahvelerimizi yudumlarken bakalım Sayın Ayhan Yücel bize neler anlatacak.
Adım Ayhan Yücel. Ee, sektöre bin dokuz yüz doksan dört yılında başladık. Tahtakale Eminönü'nden, e, zaten biliyorsunuz kahve sektörü en fazla orada. Ee, biz iki bin on beşte kurumsallaşıp deyip İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'ne şu anda bulunduğumuz firmada faaliyet gösteriyoruz. Buraya kurumsallaşmaya başladığımızda dedik ki ne yapalım dedik. Ürünlerimizi e, yeni nesil e, jenerasyonun e, damak tatlarına yaklaştıralım diye işte gördüğünüz gibi çok e, değişik çeşitlerimiz var. Sektörde tekiz. Son tüketiciye kadar biz bu ürünler ulaştırdık. Çok da sevildi. Hepsinin ayrı bir tat, e, damak tatları var. Sektöre böyle girdik. İyiyiz de koşuyoruz. Niye koşuyoruz? Sektörde e, şimdi bizim ürünleri ne kadar çok fazla e, insanlara damak tadını sunarsanız o kadar fazla e, verim alıyorsunuz. Çünkü herkes kendine bir ürün buluyor. O yüzden de koşuyoruz dedim. E, şu anda yani bizim yüze yakın çeşidimiz var ama meyveli grubumuzdaki çeşidimiz otuz. İşte bunun içerisinde yöresel kahveler var. Espresso, e, tüm dünya kahvelerini yöresel diyoruz biz buna. Kolombiya, Kenya, Guatemala. Ya gidiyor. Bir otuzda onu saydım mı altmış. Ondan sonra işte gold krema vesaire diğer Horeca grubuna verdiğimiz çeşitler yani yüz çeşide yakın ama en fazla öncelik verdiğimiz meyveli grubumuz yirmi beş otuz çeşitle faaliyet gösteriyoruz. Tabii bizim şimdi dediğimiz gibi e, kahve çeşitlerimiz de çok fazla. İnsanlara her e, damak tadına ulaşalım dedik. E, kahvenin yani hangisini isterseler bugün gerçekten aranıyor. Şöyle biz biraz e, satış ağımızı genişlettik. Yurt dışı satışlarımız var bizim. Rusya çok iyi gidiyor. Almanya, Fransa. E, biliyorsunuz burada da bir buçuk iki yıldır pandemi var. Ona rağmen de çok iyiyiz şu anda.
Yani damak tadını sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da biz ön planda koyduk. Aranıyoruz yani gerçekten deniliyor ki ya bu kahveyi biz nereden bulabiliriz? Yani insanlar e, bunun e, biz her noktada da bunun ağını e, maalesef yaygınlaştırmadık. Niye yaygınlaştırmadık? E, hem yeniyiz hem de e, ürüne eğer sen kendin arar bulursan daha tatlı lezzeti yerinde olur diye e, biz çok fazla dediğimiz gibi böyle Kahveci Ayhan'ı web sitesinde işte online mağazalarında hepsinde var. Oradan alabilirler. Ama e, bugün market gruplarında işte kuru yemiş vesaire gruplarında da varız. Ama dediğim gibi insanlar böyle arayıp bulduğu zaman daha lezzetli oluyor. Şimdi kahve bizim Türk kahvesinin özleşmiş e, e, kahvesi Brezilya. Brezilya Türk kahvesine daha uyumlu. Çünkü ama bunun tabii biz karışımlar yapıyoruz ama e, Kolombiya'dan, Kenya'dan, Guatemala, yani çok Etiyopya, çok ülkeden kahve geliyor. Şu çok daha önemli oldu yani bizim için. Biz sektörde eskiyiz. Yani hemen hemen diyebilirim ki e, bizim kuşaklar e, kahveyi Türkiye'de bu kadar damak tadına yaklaştırma e, mutfağından çok uğraşlar yaptık ama şimdi kahvenin bir yeri oldu. Şu anda yüzde kırk, yüzde altmışlara vardık Türkiye'de kahve tüketimi. Bundan on yıl, on beş yıl önce yüzde on beşlerdeydi. E, bu katkıları e, yeni nesil kahvelerle işte bizim firmamız daha öncülük yaptı. Onun dışında işte diğer firmalar e, farklı sunumlarla, işte farklı mağazalarla e, insanlara kahveyi sevdirdik yani. Şu anda e, şöyle bir şey var. Türkiye'de kahveyi içen, da, e, anlayan var mı? Damak tadı kuvvetli mi diyorlardı. Öncesi yoktu. Ama inanın şu anda bizim Türk milleti olsun, bütün insanlarımız olsun, misafirler olsun kahvenin damak tadını anlıyor. Yani A kahveyi B olarak versen bu A'ydı diyor, ben B'yi istemiyorum diyor, diyor. Ama eskiden demiyordu bunu. Yani tüketim de bilinçlendi şu anda, onu söyleyebilirim. Yani şimdi bizim kültürümüzde çay vardı. Kahve e, çok fazla bilinmiyordu. E, kahve bilinmiyordu derken kahve biraz da böyle ağır içecekti, pahalı içecekti. Bir de hep deyimlerde kaldı. Yaşlı içeceği gibi görüyordu gençler bunu. Belirli bir jenerasyon. Bizim yeni nesil kahvelere girmemizin yegane sebebi buydu işte. İşte meyveli grubuna girdiğin zaman bunların filtresinin de meyveli grubu var. E, bu sefer damak tatlarına uydu. E, işte sade kahveyi de sevenler var ama bu dama, latteler falan da çıkınca e, yeni gençlik de kahve sektörüne damak tadına e, mutlaka e, aldı.
O yüzden de yani kahve e, sektörümüzün olmazsa olmaz oldu yani. Şimdi ben önce e, bizim halkımızın e, doğru bildiği yanlışı söyleyeceğim. Bunu ben birkaç programda söyledim ama burada da söyleyeceğim. Şimdi biz her zaman bizim eski yerimiz Eminönü'ndeydi. Kahveyi sıcak alırdı. Mutlaka yanındaki birisine ya şu kahve soğumadan gidelim de bunu bir içelim. Bu yanlış tarafıydı. Kahvenin çek, bakınız biz bunu üretirken şu şekilde yeşil kahve geliyor. Ürettiğimiz zaman biz bunu bir gün dinlendiriyoruz. Onu çekemezsin. Kahveyi çektiğin zaman bir gün dinlendiriyorsun, onu paketleyemezsin. Kahveyi sunumda pişirdiğin zaman kesinlikle sıcakken pişiremezsin zaten. O bir gün dinlenecek. Yani o yüzden kuru yemişçiden vesaire çarşıdan aldıkları zaman kahveyi, o kahveyi o gün içmesinler. Lezzetini alamazlar. O kahvenin içindeki elektriği çıkmamıştır. Kesinlikle aldıkları zaman onun içerisine bir tane küp şeker atsınlar. Onun nemini alır o şeker. Ee, bir gün sonra içsinler. Kahveyi de pişirip sunuma geldiği zaman biz yani alışkanlıktır ya bu, hemen masaya geldiği anda içeriz. Hayır. Kesinlikle yedi dakika o orada dinlenmesi lazım. O şekilde içeceğiz. Yani doğru tüketim, doğru üretim kesinlikle bu. Bizim meyveli grup kahvemiz soğuk içecek ve sıcak içecek. E, halkımız ve tüketicilerimiz kesinlikle bunu bilmeli. E, soğuk içecek dediğim zaman normal soğuk buzlu kahve. Hangi tatlı istiyorsa onu alıp ona yapabilir. Yapılışı çok basit. Mutlaka herkesin evinde bir mikser vardır. Ee, iki ölçek, ölçek var bizim, iki filcan için diyorum, yani iki kupa filcan. İki ölçek kahve, iki e, kaşık e, dondurma, e, su ekleyecek, buzunu ekleyecek, mikserde karıştıracak, sunuma hazır. Bu kadar basit içebilecek. Soğuk kahve olarak da bütün ürünlerimizi kullanabilirler. Kesinlikle kahveyi zaten kimse karın doyurmak için içmiyor. Bu bir gerçek. İnsanımız, hepimiz aynıyız. Karnımızı doyurduğumuz zaman, işte sigara tiryakisi olanlar sigarasını aldığı zaman mutlaka der, hanım yap bir kahve içelim. Yani ne yapmak istiyor? Dinlenmek istiyor. O yüzden de biz kahvecilik çok büyük böyle onur veriyor bize. Ben dünyaya kaç kez gelsem kahveci olarak gelirim. O kadar çok seviyorum işimi. İnanın fabrikadan gitmiyorum. Yani o kadar çok seviyorum. E, bunu da yegane sebebi bu. İnsanlarımıza daha iyi, daha e, böyle kültürüne, damak tadına iyi bir ürün yapabilmek için biz elimizde var gücümüze çalışıyoruz. Yani bunun da işte damak tadı olduğunu bildiğimiz için biz burada emek harcıyoruz.
Baştan da söylemiştim, bizim tüm online satışlarda varız. Bizim şirketimizin de online satışı var. kahveci ayhan nokta com'dan girdikleri zaman alışverişlerini rahatça, kampanyalı bir şekilde yapabilirler. Ee, onun dışında e, yaygınlaşıyoruz. Zaten pandeminin dediğim gibi e, vermiş olduğu etkilerden biz, e, bizim mesela şimdi biz televizyonda bizi e, duyan, ürünlerimizi gören e, işte bir markette bizi bulamayabilir ama kesinlikle birinde bulmasa birinde bulacaktır. Ama bizim e, tüm baharatçı, kuru yemişçi dediğimiz sektörler vardır. Burada mutlaka halkımız alışveriş yapıyor. Burada hemen hemen yüzde yetmişinde varız. Ama şimdi biliyorsunuz artık e, markete bile gitmiyorlar. Hazır online satışları var ya. Oradan her türlü bizim ürünlerimizi alabilirler. E, dedikleri e, yani satışla satış şeyimizi şöyle söyleyeyim ben. E, bizim mağazanın, mağazanın internet satışlarında e, bir paket, beş paket hiç biz ayrım etmiyoruz. Bugün verdikleri zaman yarın mutlaka onlarda oluyor. İstanbul dışı, yani böyle e, çok Anadolu'da olduğu zaman iki gün kargo şeyi veriyoruz. Bir paket, beş paket hiç fark etmiyor. İstediği gibi girip alabilirler.
Güvenli bir şekilde, adreslerine hızlı bir şekilde.
Güvenli bir şekilde alabilirler. Tabii birkaç çeşit daha kafamızda var. Biz hep onu söylüyoruz. Her yıl iki çeşit. Biz önce bir hızlı girdik, on beş çeşitle girdik. Sonra her yıl iki çeşit. Mesela bu yıl Hindistanlı, Hindistan cevizli kahvemiz çok fazla tutuldu. Çok güzel. Ama kafamızda şimdi bir de hazır kahvenin birkaç grubunu yapmak istiyoruz ama onlar da sürpriz diyelim inşallah. Dediğim gibi son tüketicimize, tüm halkımıza afiyetle, şekerle bizim bütün kahvelerimizi içebilirler. Ee, dediğim gibi e, biz elimizden geleni yapıyoruz. Onlara afiyet olsun diyelim.
Efendim, yeni nesil lezzetleriyle Kahveci Ayhan e, hepimize kahvenin hak ettiği yeri sağladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sizlere de afiyet olsun diliyoruz.